Kur'an-ı Kerim'de insanın halet-i ruhiyesindeki zaafları şöyle bildirilir. İnsanlara bir rahmet tattırdığımızda ona sevinirler. Şayet yaptıklarından ötürü başlarına bir fenalık gelse hemen ümitsizliğe düşüverirler. Er-Rum 36. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Mesuliyetinden korktular. Onu insan yüklendi. Doğrusu o çok zalim ve çok cahildir. El-Ahzab 72. Cenab-ı Hak bu ayeti kerimede insanın çok zalim ve çok cahil olduğu için mesuliyetten korkmadığını ve emaneti yüklendiğini bildiriyor. Zulmün zıttı adildir. Adil, aynı zamanda amel-i salih manasında kullanılmaktadır. Nitekim Cenab-ı Hak, Asr suresinde insanın hüsrandan kurtulması için amel-i salih sahibi olmasının zaruretinden bahseder. Cehlin zıttı ise ilimdir. İlim de zahiri ve batıni olmak üzere iki çeşittir. İmam Gazali Kuddise Sirruh, hakiki alimler yani peygamber varisleri zahiri ve batıni alimlerdir buyurmaktadır. Ayet-i kerime muktezasınca amel-i salih sahibi olup, zahiri ve batıni ilmimizi irfana eriştirebildiğimiz kadar, zalum ve cehul sıfatlarından kurtulmuş oluruz. Ayrıca yukarıdaki ayet-i kerimelerde Allah Celle Celaluhu, insanın esrar-ı ilahiye ve azamet-i ilahiyeden gafil olarak yaşaması ile düçar olacağı bedbahtlığı bildiriyor. Şair de insanın yüklendiği bu mesuliyeti ve neticesini şöyle dile getirir. Eli boş gidilmez gidilen yere. Rabbim boş gelmedim, ben suç getirdim. Dağlar çekemezken o ağır yükü, iki kat sırtımda pek güç getirdim. Sufilere göre insanın öz sıfatı bilgisizliktir. Ayet-i kerimede cehul, çok cahil buyurulması buna bir delildir. Mutlak ilim yalnız Allah'a mahsustur. İnsana ise az bir ilim verilmiştir. Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Size ancak az bir ilim verilmiştir. El-İsra 85. Nitekim insanların ilmi, Evliyaullah'ın ilmi yanında deryadan bir katre, Evliyaullah'ın ilmi, peygamberlerin ilmi yanında deryadan bir katre, peygamberlerin ilmi, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ilmi yanında deryadan bir katre ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ilmi de Allah'ın ilmi yanında deryadan bir katre mesabesindedir. Ancak verilen bu az bir ilimle amel edilip takvaya vasıl olunabilirse, Allah'tan ihsan gelmesiyle kul arif hale gelir. Marifetten yani Allah'ı hakkıyla tanıyabilmekten hisse almaya başlar.
Esrar-ı ilahi açılır. Allah'tan korkun. Allah size gerekli olanı öğretir. Allah her şeyi bilmektedir. El-Bakara 282. İnsan hayrı istediği kadar şerri de ister. İnsan çok acelecidir. El-İsra 11. Burada insanın psikolojik yönü ele alınıyor. Gerçekten insanlar öfkelendiği, bir sıkıntıyla karşılaştığı ve güçlüklere rastladığı zamanlar muhataplarına çok kolaylıkla beddua edebilmektedirler. Halbuki bu zor ve güç durumlardan sabır ve metanetle kurtulmaya çalışmak gerekir. Ancak aceleci yapısıyla insan, böyle durumlarda ümitsiz ve kötümser bir haleti ruhiye içinde bazen teessürünün çokluğundan "Allah'ım canımı al da beni bu sıkıntıdan kurtar" gibi sözlerle kendisi için beddua eder ki bunlar asla doğru değildir. İnsan aceleci bir tabiatta yaratılmıştır. Size ayetlerimi göstereceğim, benden acele istemeyin. El-Enbiya 37. İnsanlardan kimi Allah'a yalnız bir yönden kulluk eder. Şöyle ki, kendisine bir iyilik dokunursa buna pek memnun olur. Bir de musibete uğrarsa çehresi değişir, dinden yüz çevirir. O, dünyasını da ahiretini de kaybetmiştir. İşte bu apaçık ziyanın ta kendisidir. El-Hac 11. Denizde başınıza bir musibet geldiğinde, ondan başka bütün yalvardıklarınız kaybolup gider. O sizi kurtarıp karaya çıkardığında yine eski halinize dönersiniz. İnsanoğlu çok nankördür. El-İsra 67. Onun sizi kara tarafında yerin dibine geçirmeyeceğinden yahut başınıza taş yağdırmayacağından emin misiniz? Sonra kendinize bir koruyucu da bulamazsınız. El-İsra 68. Yahut onun sizi bir kez daha oraya denize gönderip üzerinize bir kasırga yollayarak inkar etmiş olmanız sebebiyle sizi boğmayacağından emin misiniz? Sonra bundan dolayı kendinize intikamınızı almak için bizi arayıp soracak bir destekçi de bulamazsınız. El-İsra 69.
İncelikler.
Sonsuz zarafet ve derinlikler örneği olarak yaratılan insanın asıl kıymeti, Allah'a kulluk edebilmek ve Rabbinin azametini idrak edip esrarından nasip alabilmektir. Kainat ve içindeki yaratıklar gelişigüzel rastlantılar olmayıp, gayesiz ve maksatsız değildir.
İnsan da sebepsiz bir maceranın tesadüfi bir eseri değildir. Başıboş olsun diye yaratılmamıştır. İnsanın yaratılmasında ilahi bir maksat vardır. Rabbin kendi güzelliği ve iyiliği insanda tecelli etmekte ve insan Rabbine halil yani dost olmaktadır. Diğer yaratıklarsa insanı yaşatmak içindir. İnsan halife kılınmıştır. Halife olmak, fedakar insanlara lütfedilmiş bir vekalettir. Bu vekaleti ifa edenler, Rabbin gören gözü, işiten kulağı haline gelirler. Bu da Kur'an-ı Kerim'in ahlakıyla ahlaklanmakla mümkündür. Allah Teala buyurur: Kötülükle iyilik bir olmaz. Sen kötülüğü en güzel bir şekilde önle. O zaman bir de bakarsın ki, seninle arasında düşmanlık bulunan kimse, sanki candan samimi ve sıcak bir dost olur. Fussilet 34. Kur'an, insanı ahlakın en faziletli noktasına eriştirir. Hasan-ı Basri radıyallahu anh, kendisini gıybet edene daima tatlı hediye göndererek teşekkür ederdi. Zira bütün ibadetler ve zikirler güzel ahlakla kemale erişir. İlahi güzellikler mecmuası halinde dünyaya gelen insan, hayat imtihanına tabi tutulduğundan, kendisine hayra da şerre de müsait, geçici bir hürriyet verilmiştir. O, nefsinde gizlenen fısk-ı fücur ve ruhaniyetinde bulunan takva temayülleriyle baş başa bırakılmıştır. Kötü huyların yaratılması, imtihan gayesini sağlamak içindir. Ayet-i Celile'de nefse ve onun ince teşkilatını koyana yemin olsun ki, ona kötülükleri de iyilikleri de ilham etmiştir. Nefsini temiz tutan kimse mesut ve bahtiyar olur. İçini kötülüklere bulaştıran kişi de hüsran ve helake düşer. Eşşems 7-10 buyurulmaktadır. Demek ki insanı insan yapan, güzel huylarla bezenmiş olması, insanlıktan çıkaran da kötü huylara bulaşmasıdır. Allah'ın yarattığı dünyada onun nimetleri içinde yaşarken, emir ve yasaklarına karşı çıkmak, en karanlık ve akıbeti korkunç bir ahmaklıktır. İman ve ahlak nizamına girmeyenler ve zalimler ilahi intikama düçar olacaklardır. İnsanca yaşamanın biricik şartı din ve ahlaktır. İnsanlığın kemali ve en son ahlak örneği de Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ayet-i kerimede buyrulur: Andolsun ki sizin için Allah'a ve ahiret gününe kavuşacağını uman ve Allah'ı çok zikreden her mümin için Resulullah'ta örnek alınacak pek güzel bir cevher vardır. El-Ahzab 21.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de beni Rabbim terbiye etmiştir ve terbiyemi de pek güzel kılmıştır buyurarak şahs-ı Muhammedisindeki yüksek ahlaka temas etmektedir. Bunun içindir ki insanın sırrı Muhammedi hakikatte çözülebilir. Onda ne kadar fani olunabilirse esrar-ı ilahi o kadar ayan olur. Rabbimiz cümlemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ahlak ve saadet bayrağı altında toplasın. Amin.